Herkese merhaba. Yeni gelenler varsa ben Meryem. Bugün bu videoda size biraz daha Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi özelinde gibi görünen ama genelde İstanbul'da üniversite kazanan herkese hitap edeceğini düşündüğüm faydalı bir içerik çıkartmaya çalışacağım. Burada aslında yaşanan tecrübelerden hareketle böyle yönlendirmelerin ve bazı uyarıların yer aldığı küçük bir rehbercik gibi düşünebilirsiniz. Umarım faydalı olur çünkü harika bir yere gidiyorsunuz, harika bir fırsat elde ettiniz ve bunu dolu dolu yaşamanızı umut ediyorum. Umarım siz de bir gün benim gibi geri dönüp baktığınızda harika bir üniversite yıllığım oluştu diyebilirsiniz. İlk olarak arkadaş çevresi ve sosyalleşmeden başlayalım. Bir iki dostunuz, yakın olduğunuz kişilerle oluşan bir grubunuz elbette olsun ki bu bence harika bir fırsat. Yani herkesin elde edemediği güzel bir şey bu. Böyle insanlarla güzel arkadaşlıklar elde edebilirseniz bunu kesinlikle bir nimet gibi görün. Ama İstanbul'un da Marmara'nın da bütün tadını sadece bu arkadaşlarla çıkartmaya çalışmayın. Olabildiğince farklı insanlar tanımaya çalışın. Olabildiğince farklı ufuklar keşfedin hatta. Çünkü doğru insanla tanışmak kitap okumak gibidir. Size yepyeni bakış açıları kazandırır. Bu fırsatı geri tepmeyin. Her yere aynı kişilerle gidip her şeyi aynı kişilerle yapmayın. Bu zaten sizin arkadaşlığınızı zedelemek yerine çok daha güçlendirecektir. Ki İstanbul bu konuda biçilmiş kaftan. Farklı üniversitelerden insanlar, farklı gruplardan insanlarla tanışabilir ve hiç fark etmediğiniz yepyeni şeyler öğrenebilirsiniz. İstanbul'u çok üniversite okumak gibi düşünün hatta. Bir diğeri alan bilgisi ve sentez. Alan bilginizi mutlaka güçlendirin ama sadece bununla sınırlı kalmayın. İlim dallarını sentezleyin. Din eğitimini işte psikolojiyle, sosyolojiyle, tefsiri sanatla, sanat tarihiyle, felsefeyle, bu tarz ilimlerle mutlaka sentezleyerek kendinizi geliştirmeye çalışın. Multidisipliner çalışmaya çalışın. Çünkü bu hem sizi geliştirecek hem de ileride hitap edeceğiniz kişiler bağlamında sizi çok daha güçlü bir noktaya taşıyacak bir adım bence. Bu hem size yeni bakış açıları kazandıracak hem de sizi diğerlerinden ayıracaktır. Bir diğeri ders çalışma ortamları. Şimdi Marmara'da zaten bunun için harika fırsatlar var. İşte kitap kahve çok güzel bir fırsat, okuma salonu mükemmel bir fırsat. Hatta bahçedeki çardaklar, kütüphane, yani Marmara her yönüyle ders çalışmak için mükemmel yerler oluşturmuş bir yer bence. Yani çok güzel fırsatları, imkanları var diyeyim daha doğrusu. Yurda gideyim, işte yurtta çalışırım deyip kendinizi sürekli kapatmayın. Bu fırsatları harcamayın ama ekstra Marmara'nın dışında İstanbul'da bu bağlamda kullanın. Yeri geldiğinde Galata'ya, evet ta Galata'ya kadar gidin ve orada çalışın. Bazen Karaköy kitapçısında çalışın, bazen Üsküdar'ın kafelerinde çalışın. Ya o kadar güzel ki bazen gidin işte Kuzguncuk'ta çalışın. Ya mükemmel şeyler bunlar. Çünkü burada sadece ders çalışmış da olmuyorsunuz. Yeni yeni şeyler de keşfediyorsunuz. İstanbul'un kendisini bir kitap gibi düşünün ve mümkün olduğunca her sayfayı okumaya çalışın. Çünkü böylece hem tebdili mekan kavramında yatan o psikolojik olarak rahatlamayı keşfedeceksiniz. Hem de yeni yerler keşfettikçe ufkunuz açılacak. Estetik olarak da bu size çok fazla zevk verecek bir şey bence. Bu fırsatı tepmeyin arkadaşlar. Bir diğeri eğitimler, platformlar ve çevre. İstanbul'da çok değerli topluluklar ve eğitimler var. Bunları olabildiğince değerlendirmeye çalışın. Hatta tercih edemediğiniz bir üniversite varsa oraya da gidip oradan farklı eğitimler, seminerler sayesinde fayda sağlayabilirsiniz, faydalanabilirsiniz. Hatta işte Yavuz Yiğit gibi böyle bazı isimler okul dışı gibi belli programlar yaparak işte liderlik, münazara gibi başlıklar altında çok güzel fırsatlar sunuyor. Bunları da değerlendirmeye çalışın. Ve farklı görüşlü insanlarla bir araya gelin.
Onların görüşlerini onlardan dinleyin. Katılmasanız bile o tarz insanların yanında olmak sizin kendi görüşünüz bağlamında da sizi geliştirecek. Yani kendi fikrinizi sağlamlaştırma noktasında da size çok önemli bir imkan olacak diye düşünüyorum. Ama en büyük uyarılarımdan biri siyasi gruplardan uzak durun. Politik şeylerden uzak durun. Herhangi bir siyasi grup adı altında kendi isminizin yer almasına müsaade etmeyin. Bakın siyasi figürler başka zaman, yani o an sizin katıldığınız fikirleri savunurken başka zaman sizden ayrı şeyler düşünebilir, katılmadığınız şeyler yapabilir ve siz o zaman onlardan ayrılabilirsiniz ya da o an ben seni desteklemiyorum diyebilirsiniz. Bu çok normal ve olması gereken bir şey, sağlıklı bir şeydir. Ama üniversite yıllarında o heyecanlı olduğumuz dönemlerde işte belli isimler adı altına, belli gruplar adı altına girmeye çok heveslenebiliyoruz. Hatta biraz aitlik arayışı içinde de bunu yapabiliyoruz. Ama bu sonrasında size çok zarar verebilir. O yüzden lütfen bu tarz şeylerden uzak durun. İstanbul'u bir ilim şehri gibi düşünün ve ilim bağlamında ondan faydalanmaya çalışın. Zaten bu biraz önce bahsettiğim şeylerle zihninizi meşgul ederseniz bu tarz şeylere vaktiniz de kalmayacaktır. Bir diğeri hocalar ve ders seçimi. Marmara'nın sunduğu çok güzel bir imkan bu. Çünkü birinci sınıf itibarıyla her dersin birkaç farklı hocası oluyor ve siz bunlardan birini tercih edebiliyorsunuz. Bu aslında kendinize hitap eden dili, kendinize hitap ettiğini düşündüğünüz hocayı bularak o dersten maksimum fayda almanızı sağlayacak harika bir fırsat. Ama lütfen bu fırsatı bu şekilde değerlendirmeye çalışın. Çünkü şimdi bence oradaki bütün hocalar kendi alanında çok değerli isimler ve kendini çok geliştirmiş isimler. Ama bazıları işte medyatik yönüyle, bazıları yaptıkları çalışmalarla kendi isminden daha çok bahsettirilmiş olabilir. Bu bağlamda öğrenciler kendi arasında bir popülarite sıralaması yapmaya çalışabiliyor. Ve işte herkes aynı hocayı tercih etmeye vesaire çalışıyor. Böyle şeylere girmeyin arkadaşlar. Hiç gerek yok. Çünkü ben şunu biliyorum ki çok kişinin tercih etmek için çabaladığı isimlerin aslında dil itibariyle bana hiç hitap etmediğini fark edip başka hocaları tercih ederek kendimi çok daha iyi geliştirdiğime inanıyorum. Bu bağlamda da hocalardan izin alarak onların derslerine girebilir. Özellikle seçmeli ders döneminde de bunu yapabilirsiniz. Kendilerinden izin alıp girdiğiniz zaman dersleri keşfetme, yerinde tanımlama fırsatı bulursunuz ve böyle güzel bir imkanı en güzel şekilde kullanmış olursunuz. Harcamayın. Hatta mümkünse aynı gruptan arkadaşlarınızla aynı dersin farklı hocalarını tercih etmeye çalışın. Çünkü bu birlikte sohbet ederken ya da o dersin sınavına çalışırken bile aynı dersin farklı bakış açılarını görmenizi sağlayacak, birbirinizi geliştirecek ve birbirinizle çok güzel bir alışveriş yapmış olacaksınız. Bir diğeri rekabet ve akademik kaygı. Marmara'da evet bir rekabet var ve bence bu tatlı bir rekabet. Yani sizi geliştirebilecek bir rekabet. Öbür türlüsüne girmeyin. Yani bir yarış algısıyla bir puan kaygısını sürüklemeyin kendinize. Belki etrafta bazı dedikodular duyabilirsiniz. İşte birbirini ezmeye çalışan insanlar falan. Hayır, öyle bir şey yok. Ben çok defa sınav dönemi bütün notlarını paylaşan çok fazla insanla rast geldim. Yani siz nasıl insanlarsınız? Bence sizin karşınıza da o tarz insanlar çıkıyor. O yüzden siz kendinizi geliştirmeye odaklanın. Kendinizi geliştirmeye çalışırken bir yarışa girmek yerine başka arkadaşlarınızla paylaşarak onların da gelişmesine imkan tanıyın. Bu güzel bir şey. İstanbul'u yaşayamadan sadece ders odaklı mezun olan çok kişi gördüm sonradan pişman olan. Ki zaten bence bu durum başlı başına bir pişmanlık.
Not peşinde koşmak yerine öğrenme ve gelişme bağlamında bir koşu içerisinde olun. Kendinizi buna odaklayın. Bir diğeri İstanbul'u yaşamak. İstanbul gözlem için harika bir yer. Bazen bir vapura binip rastgele oturun ve sadece insanları izleyin. O metropol ortamının size sunduğu bu fırsatı da bence değerlendirmeye çalışın. Çünkü ileride fayda sağlamak istediğiniz toplumu yerinde gözlemlemek, bu kadar farklı kültür, farklı gruptan insanı bir arada görerek hepsini birden gözlemleme fırsatı elde edebilir ve ileride fayda sağlamak istediğiniz bu kitleye karşı ürettiğiniz şeylerde bunları göz önünde bulundurarak çok daha faydalı şeyler ortaya çıkarabilirsiniz ya da olduğunuz yerdeki diğer insanlardan kendinizi bu şekilde de e, ayırt edebilirsiniz. İstanbul'un sabahlarını ayrı, akşamlarını ayrı yaşayın. Uzak gibi bir bahaneyi olabildiğince kendinizden uzak tutun. Hatta mümkünse sözlüğünüzden o üşenme kavramını çıkartın. Bu beş altı yıllık süre içerisinde çok fazla üşenmemeye çalışın. Çünkü ya gerçekten bu kadar büyük bir şey gibi bahsediyorum ama bence bu kadar büyük bir şey. Bence İstanbul'u biraz abartabiliriz. Şimdi üniversite tercih döneminde bunu bu kadar yüksekten söylemek istemiyorum. Çünkü şey, İstanbul şehir olarak da herkesin tercih etmek için uygun olduğu bir şehir değil. Bazıları için çok zor olabilir orada yaşamak. O yüzden en başta bu kadar yüksekten konuşmak istemedim. E, tercih döneminde genellikle bunu dengede tutmaya çalışıyorum. Ama tercih dönemi sonrası İstanbul kazanan kişiler benim yanıma geldiği zaman onlara abartı abartı anlatıyorum. Çünkü bence abartılacak bir şey. Evet, Türkiye'nin çok güzel farklı şehirleri var ki ben bu güzel şehirlerden birinde yaşıyorum ki olduğum yeri çok seviyorum. Mesela şu an tekrar İstanbul'a dönmek istemem. Ama üniversite için kesinlikle İstanbul biçilmiş bir kaftan ve o İstanbul'daki imkan başka hiçbir şehirde yok. O metropol ortamının size sağladığı harika fırsatlar var. Yani gerek kültür olarak, gerek ilim olarak, gerek bambaşka şeyler olarak o kadar çok şey var ki. Yani bunları, bu dediklerimi yapmaya çalışmama rağmen yapamadığım, tadamadığım çok fazla şey var İstanbul'da. Çünkü bitmez bence. Ama elinizden geldiğince bunu kullanmaya çalışın. Bir diğeri de proje ve girişimcilik. Hocalarla projeler üzerinde konuşabilirsiniz. Marmara'nın en güzel yine imkanlarından birisi bence hocaların sizin çok ulaşabileceğiniz yerlerde olması. Yani mümkün oldukça onlardan müsaade isteyerek odalarına gidip fikirler tartışabilir, yeni projeler üretebilir, birlikte bir şeyler üretebilirsiniz. E, fakültedeki kulüplere katılabilir, yeni kulüpler açabilirsiniz. Hocalar ekstra o kadar çok eğitim, ders olanağı sunmaya çalışıyor ki bunları değerlendirebilirsiniz. Çünkü bayağı şimdi sadece kitabını okuduğunuz isimler sizin için artık ulaşılabilir ve size ekstra eğitim vermek için çabalayan isimler haline geliyor. Bunları değerlendirin. Dekana gidip yeri geldiğinde fikirlerinizi paylaşmaktan da çekinmeyin. Çünkü onlar da çok ulaşılabilir yerdeki isimler. Marmara'da buna çok açık bir ortam var. Bence fikirleriniz, projeleriniz için hem Marmara'yı hem de İstanbul'u bir araç haline getirin ve kullanın onları. Son olarak kişisel gelişim ve dış kaynaklar. Şimdi burada biraz dönemsel olarak ele alacağım. Hazırlık daha çok dil ağırlıklı bir bölüm ve hatta biraz üniversite geldiğinizde hissetmediğiniz, daha çok lise beş gibi adlandırılabilecek bir dönem bence. Arapça hazırlık okuyorsanız İngilizce, İngilizce hazırlık okuyorsanız Arapçayı kendiniz geliştirmeye çalışın. Çünkü ilahiyat için zaten her bölüm için şart olan bazı diller var bence artık ama ilahiyat için Arapça ve İngilizce birlikte bence çok ciddi bir ihtiyaç. Yani iki dili de kesinlikle iyi bir şekilde öğrenmeye çalışın. Dile odaklanırken ekstra işte kişisel olarak sizi geliştirebilecek kitaplar, kulüpler, etkinlikler, atölyelerle kendinizi geliştirebilirsiniz. İstanbul'u yaşamaya odaklanabilirsiniz. Daha çok hazırlık dönemini bu şeyler çerçevesinde tutmaya çalışın. Bir ve ikinci sınıf biraz daha alan bazlı güçlendirmeye çalışacağınız bir dönem olsun. Yani alan olarak kendinize iyi bir temel hazırlamaya çalıştığınız dönem bu dönem olsun. Mesela işte yirmi dokuz Mayıs Üniversitesi gibi İslam Kütüphanesi'nin Olduğu yerde bir LADEP eğitim programı vardır. Lisans Akademik Destek Programı. Daha çok ilahiyat, İslami ilimler özelinde hazırlanmış bir eğitim programı. Bu tarz yerlerde alan bilginizi
Temellendirmeye, sağlamlaştırmaya çalışın. üç ve dördüncü sınıf itibarıyla biraz daha alan eğitiminizi farklı ilimlerle sentezlemeye çalışın. Biraz daha multidisipliner çalışın. İşte psikoloji, sanat, felsefe, bu tarz ilimlerle kendinizi daha farklı bağlamda geliştirmeye çalışın. Özetle Marmara İlahiyat sadece bir bölüm değil arkadaşlar. Bence İstanbul'un kalbinde çok yönlü bir gelişim fırsatı. Dersleri, hocaları, kütüphaneleri yönünden sizi doldururken İstanbul kendisi apayrı bir okul olarak sizi dolduruyor. Eğer buradaysanız bu fırsatı sakın harcamayın. Lütfen olduğunuz yerin kıymetini bilin. Hatta tabiri caizse biraz bunu zekat gibi görün. Yani oraya gelmek isteyen çok kişi var ve siz bunların arasından süzülerek oraya geldiniz şu anda. O zaman burayı olabildiğince kullanın, tadını çıkarın ve dediğim gibi biraz hani çok fazla kendinize yüklenin demek istemem tabii ki de ama bir tık bunun sorumluluğunu da bence üzerinizde hissedebilirsiniz. Yani buraya gelemeyen kişiler varken siz geldiniz, o zaman dolu dolu burayı yaşamaya çalışın. Hem eğlence olarak, yani içsel olarak da kendinizi bulacağınız, keşfedeceğiniz bir yer orası. Bu bağlamda da kendinizi geliştirin. Hem de ilmi olarak bir hazine var önünüzde. O yüzden göz göre göre o kapağı açmamak olmaz. Açın, keşfedin ve dolu dolu geri dönün arkadaşlar.